Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol videosu çekeceğiz. İlk birazcık antrenman yapalım. İlk antrenman yapalım. Ondan sonra şey yaparız. Hemen şöyle serbest antrenman. Hücum egzersizi tamam yaptık. Şimdi birazcık vurma etkinliği yapacağız. Hadi açıl, açıl. Açılırsa yapabileceğiz. Heh, evet. Osimhen burada var. Berat Kutlu. Ay Mutlu. Yunus. Yunus Akgün vur lan. Gol ol. Of ya direkt. Öyle bir direk mi var ya? Ya çok şanssızım ben. Öyle bir direk olur mu? Ya. <coughs> Beynim duracak. Korneri kullanalım. Gel Kaan Ayhan. Dur biraz şuradan vuralım. Ah be, gol olmadı ama güzel gittim. Şimdi Berat Kutlu. Kutlu Berat Kutlu vurdu. Korner. Şöyle ileri attık. Barış Alper Yılmaz karşıladı topu. Victor Osimhen. Osimhen. Vur lan Osimhen. Evet abi, iki maçta böyle geriye gidip vurmak yok. Direkt orada vuruyoruz. Şimdi bir tane daha Yunus Akgün'e şut çekelim. Of, gol oluyor. Neyse şimdi normal maçlara geçelim. Çıkalım. Allah, neye basıyorduk unuttum. Heh, antrenmandan çık. Çık. Şimdi çıkıyor. Şimdi maç yapalım. Futbol neyse ligim olsun. Kendi ligim. Oo. Ben Galatasaray'ım da. Galatasaray Fenerbahçe maçı olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım nasıl olacak. İnşallah işimiz rast gider de. Bu benim işte. Allah. Neyse başlayalım hadi.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi başlıyoruz. Trendyol Süper Lig. Galatasaray vs Fenerbahçe. Hakemler topu alıyor. Otokoç. Bunlar Otokoç. Bizimkisi de burada. Yusuf En-Nesyri'ye benziyor lan. O Yusuf En-Nesyri mi gerçekten dur? Ha, Yusuf En-Nesyri'ye birazcık benziyor da. Adamın kardeşini keşke görebilsek ya. Neyse. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Kuş gibi uçmaya çalıştı az önce. Şöyle yapıyor. <laughs> Diye neyse. Hadi başlıyoruz. Fred. Fred'e bak sen. Bir dakika şöyle. Pas attık. Birinci gol geldi. Çok kolaydı. Ulan adam uçarak uçan tekmeyle gitti lan adamlar bildiğin. Aa, 2 dakikada attım. Çünkü 2. Yani keşke birinci dakikada atsaydım. Dakika bir gol bir diyecektim de. Evet. Böyle. Keloğlan vurdu yerden gol. Şimdi başlıyoruz. Birazcık da Messi'ye gönderelim. Hadi şu da atsın, şu da. Ah. Gol olmadı ya. Olmadı. Keşke olsaydı nasıl? Ya o ne ya? Direğin ucunu sıyırdı ya. Of. Keşke gol olsaydı. Neyse. Başlıyoruz hadi gel. Bu kim? Topu alın. Of, fol bana fol bana fol. Allah'ım inşallah bana fol olur. Şimdi pozisyon tekrarı. Ben böyle geziyordum, bana fol yapılmış hocam. Bana fol yapılmış. Bana bana. Hocam bana. Vallahi bana. Billahi de bana tam. Hadi inşallah gol olur. Lan. Neyse. Ya ucu ucuna kaçtı. Yani çok da ucu ucuna değildi de. Yani yakındı. Yakındı biraz. Evet. Messi atamadı. Çok üzülüyor.
Evet. Şimdi gel bakayım. Ağlamadık la. Ha! Hayır hayır tamam. Şu an of ya hayır. Of, ya az önceki nasıl kaçtı ya? Of. Of. Son anda. Son anda ama Livakovic sinirleniyor ya. Dominik Livakovic. İlk direğe geldi. Bundan sonra vurdum yerden gol. Ya benim gücüm, ben yukarıdan atamıyorum ama yerden atıyorum. Böyle büyü mü geldi bana, bak şuraya gidiyordu tam direğe değdi ama sert de vurmuştum ha. Bir de uzaktan da vurdum, o gol olsaydı çok sevinirdim de. Olmadı işte. Lan. Aa, hayır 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 hayır. Tamam al. Allah be olmadı. Şöyle. Şunu olsaydı olmuş. Aa, Lionel Messi geldi. Lionel olmadı. Of, Lionel Messi. Nerede? Ah şurada. Allah değilmiş. Lan Lionel Messi. Gol. Ya. Lionel Messi. Ya artık sinirleniyorum. Gol olsun. Yani iki gol atmışım. Niye sinirleniyorum ki? Au. Oh shit. Hadi gol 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 gol. Gol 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 gol. Lan. Messi senin orta sahada ne işin var? Sen sağ kanat değil miydin? He doğru, onu gizli forvet yapmıştım. Bak şu. Hadi geç. Maçta böyle bir şey asla yapmam demiştim, yaptım ya. Oo bak benim bugün yerden gol atla boş ver ya. Atla kanka. Bak bütün topları bana al. Koş. Bir kere olamaz ya. Olamaz. Şurada Lionel Messi. Lionel Massa. <laughs> Lionel Massa. Bir dakika. Ronaldo. Bir dakika.
Arkadaşlar Messi'nin 8 Ballon d'Or'u var. Ronaldo'nun da 5 Ballon d'Or'u var ama Messi 5 harfli, Ronaldo da 8 harfli. Bir dakika. Yok, 7 harfliymiş. Ama ay pardon, 6. Evet, 6 harfli. Ama Messi 5 harfli. M, S, I. Ya 4, 5 ya ben de öyle sanıyordum ya. Ha, 5 harfli pardon ama Ronaldo'nun 5 Ballon d'Or'u var. Messi'nin adı. Soru işareti. Bir de Lionel Messi atsın ya. Oo, 3 artı yani. Vur be Lionel. Ya gol oluyor daha az kalsın. Ya şunu izleyin bir. Çok güzel vurdum ama kaleciyi ne yapalım? Yani aslında ben neyse. İşte hadi inşallah gol olur ya. 23. dakikayız. Allah. Vur. Yes! Yes! O ne biçim gol öyle? O ne biçim öyle? Oo. Oğlum 90'a girdi. Yuh yani öyle bir gol yok. Şimdi izleteceğim. Ay pardon, izletecek. Hemen izleyin. Çok güzel bir goldü. Görmüyor musun bak. 90'a girdi vallahi. Tam da 90. Of, şöyle detaylı izleyelim bir de. Alexander Locks bir vurdu. Bence çok güzeldi. Evet. Maç bitti. Aa, devre arası pardon. İleri. Hemen başlayalım.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalımın adını söyleyeyim. Yunus Emre Oyunda. Yunus Emre Oyunda hepsi büyük harf. F5U hariç her şey büyük. Yani Yunus Emre Oyunda F5U. Kim attı? Messi mi? Ha yok. Değil. Ama çok güzel girdi ya. Bir vurdum. Ben zaten yorumlara kanalımın adını yazacağım. Merak etmeyin. Ama çok güzel girdi ya. Oha 6-0. Hiç haberimden yok benim. Haberim hiç yok. Şöyle alalım topu. Top benim artık. <laughs> Oğlum adam çok kötü oynuyormuş ya. Kim oynuyorsa. Ah. Ama adamın bütün... Doğru. Kalede Livakovic yokmuş. Pardon. Ben de Livakovic sanıyorum. Allah! Direkt! Direkt! Artık bize <laughs> yerler küsmüş, üstler bizle arkadaş olmuş. Galiba. Yerler bizdeki harbiden küsmüş. <laughs> Çıktı. Bak, yerler bize küsmüş. <laughs> Hadi şimdi. Efendim.
İçeri gel, orası buz gibi. Ahmet. Ulan işe niye açık sen de?